Oo Mer Bosun Ailesi kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mert ve bugün sizlerle arkadaşlar Rob Roblox oynayacağız ve Roblox'ta Lifting Simulator oynayacağız. Eğer daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi e, videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, facecam açıldı. Ben görebiliyorum şu anda facecam'imi. Şöyle. Arkadaşlar bakın, e, şimdi küçük bir insan gelirse onu bir öldüreceğim. Ve göreceksiniz arkadaşlar nasıl e, bir özel güç olduğunu. Allah Allah, hayır hayır. Bir dakika, ben başka server'a mı girsem? Daha güzel, daha iyi bir server bulmam gerekiyor. Benim bunu öldürmem lazım ama settings, settings'ten ben şeyi kapatmadım. No, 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 tamam. Bir de arkadaşlar bir sesi kısalım. Çok fazla ses var çünkü. Ses çok fazla. Tamam. Uh diye ses geliyor ya. Tamam tamam. Arkadaşlar ha tamam. Şimdi geldik arkadaşlar. Mikrofonsuz da bu arada bu çalışıyormuş. Bunu fark ettim. Mikrofonsuz da se- sesim çıkıyormuş. Onu fark ettim ben. Bak arkadaşlar, mesela ben bu adamı öldürdüm diyelim. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar buz oluyor ve iki kat daha fazla hızlanıyoruz. Settings'ten misal mask mask'ı kapatalım. Allah, ben bunu öldüremem. Çok güçlü. Şunu kapat. Facecam, facecam lütfen. Hı. Arkadaşlar iki kat daha hızlıyız bakın. Biraz daha hızlıyız gördüğünüz gibi. Kardeşim sen kime atar gider yapıyorsun? Bekle bekle. Bekle sen. Bekle kardeşim sen, bekle bekle. Saçım. Ah saçım. Güçlen güçlen güçlen. Bu arada ben bir ağırlık alayım arkadaşlar. iki yüz e, iki yüz bin paramız var varken hazır. Hmm, bu buna bunu alacağım. Çünkü biraz daha satınca zaten parası gelecek bize. Yani daha fazla şeyimiz olsun. Bekle oğlum. O bana vuruyordu değil mi? Bir kişi bana vuruyordu. Bekle. Bekle şuna.
Yani <laughs> oğlum çok pahalı gemler ya. Gemler çok pahalı valla. Sen beni dövmüştün değil mi? Bekle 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 kardeşim, sen bekle. Vallahi arkadaşlar bana Robux atın. iki yüz Robux lütfen. Grubunuza katılayım ve bana Robux verin. Gel lan buraya, sen kimsin? Aa. Aa, öldüremedim. Niye öyle oldu? Ben Selma Haskell'ı kapatmak istiyorum. Ha, kamera çok yüksek, yani kamera değil de bilgisayarın kam-, kamerası çok yüksekte olduğu için boyum küçük gözüküyor. Ben bebe değilim bu arada arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bana bebe diyenlere heh. Okulda bile bana bebe diyorlar, ben dövüyorum. <laughs> Ama çok pis dövüyorum. Çaktırmayın. Çaktırmayın. Bandicot'la zaten buraları keseceğim ben. <laughs> Ben niye böyle şey yapıyorum? Yüzüme baktım bir arada. Püskürük çıktı. Bu arada arka plan neden değişik sormayın. Sen kimsin ya? Kimsin? Siz kimsiniz bebeler? Allah. O bebe, o bebe ama. Aa, öldü lan. Bebeymiş hak-, hakikaten. Geber! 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 Ha. Fame'im düşse ne olacak lan? Bully olsam ne olacak? Bully bu arada zorba demek arkadaşlar. Yani İngilizcesi olanlar bilebilir. Ama benim, yani İngilizcesi olmayanlar bilemez bunu. Ama benim İngilizcem olduğu için. Heh. Uyga uyga. iki milyon bu arada arkadaşlar. Ee, şu, şunun için yüz elli milyon gerekiyor. Hani eski hesabımda hiç Robux harcamadan onu almıştım, yani imkanı var. Ama çok çok geç almıştım yani ona göre. Yani o elektrik gücünü hiç alamadım gerçekten arkadaşlar. Yani çok zor onu yapmak, onu almak. beş milyar gerekiyor yani. yüz elli milyondan beş milyara çıkıyor yani, çok fazla. Keşke şu Lifting Simulator pet gelse arkadaşlar. Haksız mıyım? Biraz bir güncelleme gelsin falan. Ben blue, blue nasıl konuşamıyorum ya. Bully olduğum için arkadaşlar beni öldürüyor, öldürebiliyor, öldürüyorlar o yüzden. O yüzden bir daha zorbalık yapmayacağım. Kötü adamları öldüreyim de bu kötü değil. Ama kesin kötülüğü vardır. Öldür kardeşim, öldür öldür. Heh, tamam. İyi, fame'im, fame'imiz.
Bıdı bıdı bıdı. Ben keşke kamera facecam buraya koymasaydım ya. İsmimi göremiyorsunuz. Hadi arkadaşlar, e, yoruma yazanlara e, Mert ben sana istek attım Roblox'ta, adım e, işte atıyorum A, A, Ahmet Ak gibi, yani Emir Ak gibi, yani atıyorum isminiz Emir Ak yetmiş sekiz yetmiş bir. E, o, onun, o isteği kabul edebilirim. Ama bana Robux veren, ver, vereceğim diyenlere daha vereceğim diyenlere yani gördüğüm anda hemen Roblox hemen Roblox'a gireceğim arkadaşlar. Ha işte. O işte işte o arkadaşlık isteğinizi kabul edeceğim bak. Sen zorbaymışsın bak. Bu bully yazıyor üstünde. Niye ölmüyor lan bu? Bu arada arkadaşlar Lifting Simulator Safe Zone gelmiş. O güzel olmuş. Niye öldüremiyorum ben bunu? Ezik miyim ben? Gebersene. Aa, oyundan çıkmış ya. Onu öldüremem bu arada. Merhaba abi, ben de senin izinden geliyorum. Nice guy olacağım ben de. Büyüyünce bodyguard olacağım ben. Beni niye öldürüyorsun? Ben iyiyim kardeşim. Aa bak mesela şu. Burada safe zone'da ama öldürebiliyor muyuz? Yok. He. Öldürebiliyoruz da arkadaşlar korum, koruma kalkanından göremiyorum yani. Koruma kalkanı çok küçük olduğu için görünmüyor. Aha. Aa dur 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 dur. Gel lan buraya. Hadi be. Öldü mü o? Galiba öldü. Neyse. Kafam karıştı. Ben arkadaşlar e, bir üç yüz K dört yüz K alayım geliyorum hemen. Fotoğraf çek be. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar e, ben şey yaptım zaten arkadaşlar. Ben bayağı bir kasıldım. E, adam çok fazla gösteremedim stage ikiyi arkadaşlar. Gel buraya ya. Seni öldürmek istiyorum ama safe zone'dan dışarı çıkmıyor. Vay kardeşim, ne haber? Ben daha güçlüyüm ama senden. Ne oldu lan? Arkadaşlar gördüğünüz gibi detaylı bakın. Şöyle ben çekileyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, yani buz oluyor Stage ikide. Aa bak geldi başkanım. Geldi başkanın rozeti. Keşke ben benim de bir rozetim olsa. Grup kuramıyorum. Robux istiyor. yüz Robux nedir yani? Arkadaşlar yüz Robux çok değil mi? yüz Robux gerçekten çok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, bunu fullledik bu arada. Bunu fullledik. Şimdi ben bunu satacağım ve videoyu bitireceğim. Hızlı.
Neyse arkadaşlar, bu, bu videomuzun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Arkadaşlar hoşçakalın. Bay bay. Kendisi kapatır diye düşünüyorum. Kapatacağım mı? Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Biri benden. on dakika olmadı. Bir şey çaldı, geri alacağım az kaldı. Sana doğru bir şey alacağım kaldı. Arkadaşlar e, şurada altımda Instagram adresim yazıyor ve Facebook adresim yazıyor. Oradan da beni takip edebilirsiniz veya istek gönderebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.